Orman Genel Müdürlüğü'nün aldığı kararla iki bin yirmi iki Eylül ayı başvuru döneminde Elazığ ormanlarında yapılacak özel ağaçlandırma ve özel imar ihya müracaatları kapatıldı.
Orman Genel Müdürlüğü iki bin yirmi iki Eylül ayı başvuru döneminde Elazığ ormanlarında yapılacak özel ağaçlandırma ve özel imar ihya müracaatlarına kapatıldığını duyurdu. Orman Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Devlet ormanlarında yapılacak olan özel ağaçlandırma ve özel imar ihya müracaatları ilgili mevzuatı gereğince her yıl Nisan ve Eylül ayı içerisinde E-Devlet sistemi üzerinden yapılmaktadır. Ancak gelinen aşamada iki bin yirmi iki Nisan ayı müracaat dönemiyle birlikte bugüne kadar yapılan toplam müracaatların değerlendirilmesi sonucunda inceleme ve değerlendirmesi devam eden başvuruların bir an önce neticelenmesinin elzem olması ve müracaatların yoğun olduğu illerde yeni müracaat alınması durumunda bir kısım çakışmalara sebebiyet verilme ihtimali de dikkate alınarak toplam başvurular içerisindeki yoğunluklarının ve illerin potansiyel ağaçlandırma alanlarının birlikte değerlendirilmesi sonucu Ardahan, Bayburt, Kars, Hakkari, Çankırı, Nevşehir, Erzurum, Sivas, Gümüşhane, Muş, Amasya, Tokat, Yozgat, Karabük, Malatya, Bingöl, Kayseri, Bitlis, Tunceli, Diyarbakır, Kırıkkale, Çorum, Erzincan, Van, Bilecik, Siirt, Batman, Konya, Mardin, Aksaray, Karaman, Adıyaman, Ağrı, Iğdır ve Kırşehir illeri haricindeki diğer tüm iller iki bin yirmi iki Eylül ayı başvuru döneminde devlet ormanlarında yapılacak özel ağaçlandırma ve özel imar ihya müracaatlarına kapatılmıştır. Orman Genel Müdürlüğü'nün açıklamasının ardından Malatya, Bingöl, Tunceli ve Diyarbakır'ın da yer aldığı listede Elazığ'ın olmaması dikkat çekti.